Herkese merhabalar, Evkur'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle Tecno Spark 6 cep telefonu incelemesini gerçekleştireceğiz. Akıllı telefon pazarının en yeni modellerinden biri olan Tecno Spark, tasarımıyla da yeni sıfatını karşılıyor. Parlak efektli arka kısmı ve şık kamera dizilimiyle öne çıkan Tecno Mobile Spark'ın genel tasarımıyla başlayalım. Telefonun sağ tarafında power butonu, hemen üst kısmında ses kontrol butonları yer alıyor. Alt kısmında micro USB, 3.5 mm'lik kulaklık girişi ve mikrofon yerleştirilmiş. Arkasında ise yuvarlak tasarlanmış 4 kamera, LED flash ışığı ve parmak izi sensörü yer alıyor. Telefonun büyük olması elde tutuş hissiyatından ödün vermiyor. Gayet rahat ve şık bir telefon olduğunu söylemek gerekiyor. Kameralardan bahsedecek olursak telefonun arkasında 4, önde 1 olmak üzere toplam 5 kamerası mevcut. 16 megapiksel f1.9 diyafram aralığında bir ana kameraya 2 megapiksellik 3 yardımcı lens yer alıyor. Ayrıca 16 megapiksel net lens 8x dijital yakınlaştırmayı destekler, ayrıntılar net ve orijinal görünür. Ön kameraya bakacak olursak 8 megapiksel f2.0 diyaframlı yapay zeka destekli kamerası artı portre modu ile kolaylıkla etkileyici, profesyonel ve doğal selfiler elde edebiliyorsunuz. Ekran özelliklerinden devam edelim. 6,8 inç ekrana sahip telefonun çözünürlüğü ise 720'ye 1640 piksel. Ayrıca HD Plus çözünürlüğü destekliyor. 480 nit parlaklığa ulaşabilen bu akıllı telefon 60 Hz ekran yenileme özelliğine ve 16 milyon renk sayısına sahip, 263 ppi piksel yoğunluğuna sahip. Ayrıca ekran gövde oranı ise %82.64 olarak tasarlanmış. Tecno Mobile Spark 12 nanometre mimarisinde üretilen MediaTek Helio G70 işlemcisiyle donatılmış Android 10 işletim sistemiyle gelen telefon uzun süreli oyun deneyimlerinde bile ciddi ısınma düzeyleri yaşatmıyor. Bunu da belirtmek isterim. RAM ve depolama kısmından da bahsedecek olursak cihazda 4 GB RAM ve 128 GB dahili depolama mevcut. 5000 mAh'lik devasa bir bataryayla da geliyor. Bu pil 18 Watt hızlı şarj desteği sunuyor. Siz de bu akıllı cep telefonuna sahip olmak isterseniz sağda bulunan satın al butonuna tıklayarak alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.